Bugün derin kazanıyoruz. Bugün derin kazımız çok fazla olacak. Gelsin bakalım. Gel buraya. Şimdi arkadaşlar takıldı. Arkadaşlar takıldı. Ha, takılması bitti. Arkadaşlar buna verirseniz daha çok geliyor. Derinlik 2 iş yanımıza. Yansın varacaklar. Sana niye vereceğim lan bak. Allahu Ekber. İşçi de alacağız yanımıza.
Değil mi? Bir yarışmadan sonra pazartesi günü bir kalifiye etmiş oluyor.
Tamam. Arkadaşlar böyle yapınca daha güzel olur.
Vermeyeceğim dedi. Tabii. Ben ilk haftalık sana yani gelmedim dedi. Gelinimi bulmaya geldim.
Yok, başka bir şey yapmış. Başka bir şey yapmış. Ondan demezler, her şey düşünüyorlar.
Öyle dediydi. Ama bilmiyorum. Kadarını gördüm dedi.
Sağ ol, işçi alacağım ben. 100 olsun arkadaşlar. Elinden her gelen işi yapan bir işçi alacağım. Güzel olur. No, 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 no. Aa, artık seviyemiz yükseldi ya. Kazam ki.
Bakın. Ben Exo Alperen gibi malum. Elinden geleni yapmak istiyor. Hana. Hana. Elinden geleni yapmak istiyor. O yüzden bunu alıyorum. Gel Hana bakalım. Gel seni işe aldım ben. Gel kız. Sen kaz bunları ben toplayacağım. Sen kaz ben toplayacağım. Sen kaz ben toplayacağım. Bu kalsın ben toplayacağım arkadaşlar. Oğlum ben topluyorum lan. Sen kaz. Sağ ol. Elmas ver. Artık 42 tane yapabiliyormuşuz. Sağ ol.
Kapı sermiş sermişten bakmış onun için.
Elinden her iş gelin ki ben Exo Alperen gibi mal değilim arkadaşlar. Exo Alperen yani iyi bilmiyor. Benim daha 42 var. Efe.
Bak. Sana hediye.
Tamam. Sağ ol anne.
Sen sağ ol, sen de sağ ol.
Ya arkadaşlar annem buna hediye verdi. Kral Carl düşman. Anasını bu. Gidelim şimdi. Sağ ol, 6. seviye olduğum için ben de teşekkür ederim. Uğur 171, 174 ya 170. Paul toprak kokusuna bayılır. Elmas bulmak için de sabırsızlanır. Kalp. Gel bakalım şey. Hana ile çalış bakalım ki. Ben bunları toplarım. Oğlum ağzına kırdık lan. Toplayın. Benim almam gerek. Ben 45 alıyorum çünkü. Arkadaşlar bakın her işleri yapıyorlar. Elinden her iş geliyor. Bir de bunlarla konuşabilsek tam olur. Arkadaşlar 4 elmasımız var, ben farkında değilim. 4 elmasımız var, ben farkında değilim ya.
Elmas bulun ha, elmas bulun. Elmas bulun. Elmas. Elmas, elmas, elmas. Elmas bulun. Elmas. Çalış, çalış, çalış. Abi ne vuruyorsun ya? Çalış lan. Çalış oğlum, çalış ya. Şş, var ya. Bu arada bu topçukları ben toplayacağım ha. Topçuklar bende 45 şey var. Tamam abi. O zaman biz biraz toplarız topçukları. Hiç toplamıyorsunuz. Tamam abi ya, ne kızıyorsun? Hayvan pet. Gelsin bakalım. Oha lan, 10 elmas ne ama? İnşallah güzel bir şey çıkar. Oo, oğlum bu kalem çıktı. Evcil hayvanlar top satışları. Tamam. Gel bakalım bu keleman. Niye yavrum, oha lan ne ara 25 yaptınız? Ne ara 25 yaptınız oğlum ya? Ama farkında değilim. Bunlar 25. De bakayım. Allahu Ekber. Bu da benim arkamdan kırıyor. Allahu Ekber. Elmas, elmas. 27. Oğlum 28 olması gerekiyor. Çalış, çalış, çalış. Abi vurma yeter ya. Ana. Bizimki de kafa yani. Oğlum bak sana bir daha vururum. Çalış, çalış, çalış Hana, çalış. Abi ben çalışıyorum. Aferin sana, aferin. Oğlum siz mal mısınız lan? Lan bir tane toprak kalmış, onu niye kırmıyorsunuz siz? Mal mısınız? Abu. Elmaslara bak ne? Fazla elmas. Seviye atladık. 8. seviye, bu sefer 51 tane toplayabiliyoruz. Nerede oldu ya? Oo arkadaşlar sarı bir şey var burada. Ne lan? Paralar geliyor. Para para para. Arkadaşlar biz burada hiç ayrılmayalım bence. Çünkü para geliyor. Para geliyor. Gelsin paracıklar gelsin. Paracıklar gelsin. Paracıklar, paracıklar, paracıklar bizim paralar. Ha, hep bir kademe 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 kademe. Aa, rengi değişti. Arkadaşlar rengi değişti.
9. seviye. 40. seviye. Oo, çok ağır. <laughs> 4 fazlaymış, ağır oldu. Biraz ağır oldu ya. Arkadaşlar bu videonun devamı da gelecek bugün. Tam 3 bölüm. Bakmayı unutmayın. Tamam mı? Sizi gözetliyorum. Sizi gözetliyor olacağım. İşçilerden iyiler var mı? Toprak kokusuna bayılır. Arzın merkezi daha kazmak istiyor. Şu an daha fazla kazmak istiyor. İkili kazarsan tamam seni alacağım. Tamam. Ben mal mıyım? Benim vardı. Hepsini alayım. Oğlum siz hastası mısınız lan? Allah'ım ne biçim kazmışlar. Dur bakayım ben hepsini aldım mı? Hepsini mi aldım ben? 3 tane var bunu. Siz neden 3 tanesiniz? He, pahalı almamışım çünkü. Pahalı bak, çalış çalış çalış. Çalış çalış çalış. Çalış çalış çalış. 14 elmas. 15. 50 derinlik. Allah'ım çok fazla. Ay. Arkadaşım bunlardan fazla para geliyor. 10. seviye 57 tane toplayabiliyoruz artık. Arkadaşım bu ne ya? Ben gerekirse buradan da çıkacağım ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer video bugün iki video hem de. Görüşürüz. Bye. Bye.